Yanıyor anneanne, kafam yanıyor.
Ah sık dişini yavrum ya. Ah canım tamam biraz dayan yavrum ya.
Kız sus! Bana bak, anneanneni yorma. Vallahi saçlarını kısacık keserim, besleme gibi gidersin okula.
Bak bak.
Oğlum kaç şöyle öyle ben oturayım. Ay iyi ki bize bulaşmadı ha. Bu yaştan sonra bitiydi, sirkesiydi hiç çekemezdim.
Yine ben uğraşırdım yavrum.
<laughs> Uğraşırdım tabii güzel anne.
Ay.
İlkokulda yine bitlenmiştim böyle. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım anne? Bütün anneler kızlarının saçını kısacık kestiler. Benimki bana kıyamadı diye sekiz saat uğraştı.
Ay.
Tek tek ayıkladı. Senin gibi anne var mı be?
Anneciğim.
Ne kadar uğraşmıştım ama.
Vallahi benim annem hiç uğraşmamıştı biliyor musun Hülya'cığım? Saçlarımı kökünden kesmişti. Uzayana kadar öyle ağlamıştım ki.
Ah canım ya.
Anne hatırlıyor musun? Ali'ye de bulaştırmıştım. Hii, babam Ali'nin saçını üç numaraya vurmuştu. Ay Ali senin yüzünden saçlarım gitti diye bana o yaşta küstü, konuşmadı.
Emin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum bir haber var mı?
Var. Yarın avukat bizim için özel bir görüşme ayarlayacak.
Ay Emin, Emin, Emin. Emin, Emin, Emin.
Çok şükür Allah'ım.
Nasıl? İyi değil mi?
İyi tabii, çok iyi. Ali'mi göreceğiz.
Ay günler sonra yeniden onun kokusunu hissedeceğim.
İyi hadi.
İnşallah annem, inşallah.
O sevdiği börekten yapayım ben. Bu gece hamurunu yapayım, yarın da pişiririm. Olur mu?
Harcını ben yapayım anne. Benim harcımı daha çok seviyor Ali.
Tamam öyle olsun.
Ben de kek yapayım. Havuçlu tarçınlı kekimi çok sever Ali.
Sen yapma ablam. Sen çok şekerli yapıyorsun. Çocuk sevmiyor, söyleyemiyor da.
Anne görüyor musun bak ablam yine.
Tamam tamam yap.
Yap yap. Sever o senin havuçlu kekini. Kitaplarından da alalım götürelim çünkü o şimdi sıkılır orada. Okumak ister.
Olur. Ben ayarlarım bir şeyler odasından.
Ben de gideceğim dayımı görmeye.
Sen o bitlerinden ayıklanmadan hiçbir yere gidemezsin. Aa, adam diyecek ki anası bitti, kızı başladı. Bu yaşta bir daha mı bitlensin?
Şu kapıdan girdiğini bir görebilsem, bir görebilsem. Yani soğan, ekmek ne varsa yeriz. Yeter ki biz o sofraya beraberce oturalım yine.
Rabbim o güzel günleri bize gösterecek annem. Sen hiç merak etme. Ali'min suçsuz olduğu ortaya çıkacak. Ali'm tekrar evine dönecek.
İnşallah yavrum. İnşallah.
İnşallah.
Azot eksi yüz doksan altı derecede sıvı haldedir. Kaynadığında buhar çıkarır. Bu kendi buharı değil, çevresindeki havada yoğunlaşan suyun buharıdır. Potasyum havayla temas edince saniyeler içinde siyah renge dönüşür. Suyla temas ettiğinde patlar. Arsenik en güçlü zehirlerdendir. Ama tespit edilmesi kolaydır. Brom oda sıcaklığında sıvı haldedir fakat hızla buharlaşarak boğucu bir gaza dönüşür.
Her şey silahtır. Her bela fırsattır. İnanan için yenilgi yoktur.